Halk Bankası Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ömer Baktır ve Halk Bankası heyetini Gaziantep'te, Gaziantep Sanayi Odası'nda ağırlamaktan duyduğum mutluluğu öncelikle belirtmek istiyorum. Bugün, dünden bu yana Gaziantep'te yeni şube açılışları var. Halkbank'ın Gaziantep'e bakışı ve anlayışı dün olduğu gibi bugün de artarak devam ediyor. Bunu memnuniyetle görüyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum. Bugün akşam da Üreten Türkiye toplantısını beraber yapacağız. Bu anlamlı bir toplantı çünkü üretmek lafı Gaziantep'le eşdeğer bir laf. Bu şehrin e, üretimden başka e, hiçbir düşüncesi olmadı hep tarihte ve Üreten Türkiye anlayışıyla Gaziantep'e gelen bir bankayla da münasebetlerine baktığımızda son derece pozitif, son derece iyi bir e, münasebet olduğunu görüyoruz. Son birkaç yılda Gaziantep'e verilen kredi desteklerinde çok önemli artışlar olduğunu biliyorum. Bu artışların devam etmesi dileğiyle özellikle daha uzun vadeli işletme ve yatırım kredilerinin e, Gaziantep'e verilmesi e, dileğimi de burada e, belirtmek istiyorum. E, tabii Türkiye bir değişim içerisinde. Bu değişimi e, herkes yaşıyor. Bundan birkaç e, sene önce e, mali sektör bu değişimi önemli ölçüde yaşadı. Şimdi de gerek makroekonomik rakamlardaki değişiklikleriyle, gerekse üretim modellerindeki değişimleriyle de Türkiye'de sanayi, üretim bir değişim yaşıyor. Tabii dileğimiz e, bu değişimde özellikle bankalarımızın bizim yanımızda olması e, ve e, yine kendimize e, çok yakın hissettiğimiz, Türkiye'ye mal ettiğimiz Türkiye Halk Bankası'nın e, Türk sanayisinin yanında olması, Gaziantep sanayisinin yanında olması en büyük temennimiz. Bunu çok yürekten söylüyorum çünkü Halk Bankası'nın Türkiye'nin gelişmesinde, Türkiye'nin büyümesinde çok önemli katkıları var geçmişte. Tabii bugün sevinerek gördüğüm bir şeyi de tespit etmek istiyorum. E, Halkbank'ın e, yönetim anlayışındaki e, değişiklikler ve e, yönetimindeki e, başarılar bugün e, üretimde, sanayide e, çok önemli başarılara imza atmıştır. E, bunun için ben e, Sayın Genel Müdür Yardımcımızın e, nezdinde Halkbank yönetimini de kutlamak istiyorum. E, Türkiye'de e, bu tür e, kurumlar iyi yönetildiği takdirde gerek karlılıkta gerekse e, başarılarını ortaya koymada demek ki hiçbir sorun olmayacakmış. Özellikle bunun da e, Bilinmesinde fayda var diye düşünüyorum. Ben e, dileğimi tekrarlayarak sözlerime son vermek istiyorum. E, Türkiye Halk Bankası bugüne kadar Gaziantep'e her zaman destek olmuştur. E, bugün e, dünden çok daha farklı e, bir bakışları var. E, son birkaç gün içerisinde açılan yeni e, şubeler ve Gaziantep sanayisine e, verilecek yeni desteklerle inşallah işbirliğimizin daha da artmasını e, temenni ediyorum. E, ve bu yeni e, dönemde, bu değişim yaşadığımız dönemde e, daha e, güçlü bir ilişkinin olması gerektiğini düşünüyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Buyurun Ömer Bey.
Ee, teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli başkanım, değerli sanayi odası üyeleri, değerli basın mensupları. Başkanımızın düşüncelerine gerçekten içtenlikle teşekkür ediyorum. Ee, değerli başkanımın da ifade ettiği gibi üreten Antep ve yenilenen Gaziantep sloganıyla başladığı yerde bizim son derece ortak çakıştığımız noktalardır. Özellikle Üreten Türkiye buluşmalarının yedincisini Antep'te yapıyoruz. Fakat birincisi de Antep'teydi. Dolayısıyla yedi tane yapmış olduğumuz toplantının ikisini Antep'te olmasının Antep'e verdiğimizin önemini belirtmek istiyorum. Ee, diğer taraftan inovasyon aslında Nejat Bey'le özdeşleşen bir kelime diye bakıyorum. Gerçekten birçok basında ve e, birçok değerli görüşlerde olduğu kadar ama ben inovasyon deyince Nejat Bey hep aklıma geliyor. Neden dediğimde e, çok açık ve net. Biz de Halk Bankası olarak son üç yıldır bu inovasyonun içerisinde olarak sürekli gelişen, değişen yüzümüzü göstermeye çalışıyoruz ve Türkiye'nin tamamını dolaşıyoruz. Özetle Antep'le ve Halk Bankası'nın birleştiği ve kesiştiği çok noktalar olmasından dolayı da son derece de mutluyuz. Ee, akşam ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Üreten Türkiye buluşmamız var. Orada çok detaylı.